Çok değerli hemşerilerim, hepimizin de bildiği gibi iki bin yirmi bir yılı kolay bir yıl olmadı. Acısıyla, tatlısıyla, hüznüyle bu zor yılı ülke olarak, millet olarak, insanlık alemi olarak özellikle pandemi sürecinin de etkileriyle geride bıraktık. Özellikle de iki bin yirmi iki yılında başta sağlık olmak üzere insanlık alemine hizmet etmeyi Rabbim herkese nasip eylesin. Sağlıkla, sıhhatle başarılı bir yıl geçirelim. iki bin yirmi bir yılında bizlere destek olan Kütahya Belediyesi olarak yaptığımız işlerde bizleri kolaylaştıracak şekilde destekleyen tüm hemşerilerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah iki bin yirmi iki yılında bol yatırımın yapıldığı sağlıklı, sıhhatli günleri birlikte geçiririz diyorum. Allah'a emanet.